26 Ekim Cumartesi günü Marmaris'e gelen 8 İngiliz gazeteci, Marmaris'i kendi ülkelerinde daha iyi tanıtmak amacıyla ilçedeki gezilerine devam ediyor. Dün Marmaris'in köylerini gezen İngiliz gazeteciler bugün de denizde tekneyle açılarak 24. Marmaris Uluslararası Yat Yarışları'nı takip edecek. Martap Halkla İlişkiler Basın Departmanı sorumlusu Evren Ünal, dün yapılan gezi hakkında bilgi verdi.
Bayırköy'ü, Turunç, Kumlubük, Kızkumu gibi tarihi ve güzel, kültürel güzellikleri olan yerleri seçtik. Bu şekilde grubun içinde yazarlarımız var. The Sunday Post gazetesi var. The Sun gazetesi var. MSN UK var. Bunların yazarları ve editörleri Marmaris hakkında gerekli makaleler yazacaklar. Bu şekilde Martap olarak tanıtım amacıyla bir destek vermiş bulunmaktayız. Bugün de Marmaris'in yat yarışlarına davet ettik. Yat yarışlarında onlara özel bir tekne tahsis ederek orada bir görüntü alacaklar.
Londra Kültür ve Turizm Müşavirliği ile çalıştıklarını belirten PNR Ajansı temsilcisi Ceyda Pekenç, amacımız turizmi çeşitlendirmek diyerek yapılan bu ziyaret hakkında bilgi verdi.
8 tane gazeteci getirdik ve bunlar çoğunlukla seyahat editörleri. Bunların yarısı diyebiliriz Türkiye'ye hiç gelmemiş olan kişiler ve inanılmaz farklı ve değişik, güzel buldular Marmaris'i. Özellikle tabii bizim Ekim ve onlar gerçekten bayıldılar köy turizmden, Türk yemeklerimiz, insanlarımızdan.
The Sunday Post temsilcisi Catherine Susan House, Marmaris'teki izlenimlerini şu sözlerle özetledi. Marmaris'i çok ama çok beğendim. Tatil yapılacak yerlerin Marmaris'in şehir merkezine bu kadar yakın olması çok büyük bir avantaj. Gerçekten İngilizlere çok hitap eden bir tatil yeri. The Sun temsilcisi Michael Fairbairn ise Türk insanlarını çok sevdiğini ve cana yakın bulduğunu söyleyerek şöyle dedi. Çok cana yakınlar. Ayrıca güneş sabahtan akşama kadar parlıyor. Hava sıcak, insanlar da sıcak. Burada köy düğününe katılma fırsatımız da oldu. Bu gerçekten özel bir deneyimdi. Burada yaşadıklarımı uçakta yazmaya başlayacağım. Şimdi ben de size bir soru sormak istiyorum. Bir daha Marmaris'e ne zaman gelebilirim?